Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Seyit. Uzun uzun zamandan sonra ilk defa video atıyorum. Vallahi de kaç ay oldu yani, sayamadım ha. Neyse. Şimdi arkadaşlar, size şöyle bir şey oldu. 13 aboneden 11'e düştük. Eksiliyor abonemiz. Ne olur abone olmayı unutmayın. Size şöyle bir şey var. Eğer 1 Temmuz'a kadar Muhammed Said'in Fındık Ailesi 100.000 abone olursa çok özel bir video gelecek. Ama bu sürpriz. Bu arada arkadaşlar, okullar açıldı. Benim okulum da açıldı. Bu yüzden buraya pek fazla video atamayacağım ama boş günlerimde %100 video gelecek. Ama bazen işte video çekemeyebiliyorum ama bazen çekeceğim. Size söz veriyorum. Bunu bir düzene sokacağım. Arkadaşlar, böyle eğer 100.000 abone olursam Brawl Stars videosu da çekebilirim. Ama özel videoyu hayatta söylemem. Neyse, size bir ipucu verdim. Bu özel sürpriz söylediğim kelimelerde geçiyor. Neyse. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir de abonelikten çıkan kişiler tekrardan abone olsun. Hoşçakalın ve bay bay.